Bazı insanlar vardır böyle gayri ciddidir. O kalbindeki o gaflet, ciddiyetsizlik tavırlarına da yansır. Ama Allah'a yakın olan kimselerde öyle bir tavır görmezsin. O haşyet, Allah'a duyduğu saygı, korku suretine de yansır. Amellerine de yansır. Bunu görürüz. Dikkat edin. Böyle haramlarla dolu bir hayat yaşayan insanın ilerleyen yaşta mesela yüzlerinin karardığını görürsünüz. Simsiyah. Nursuz deriz ya, yani Türkçe'de de kullanırız. Gerçekten öyle. Hiçbir nur yok. Allah onun nurunu alır. Ama böyle Allah'a yakın bir şekilde hayatını geçirme, ahiret korkusu, kaygısı olan kimselerin ise o suretine de yansır. O siretindeki, içindeki güzellik dışına da Allah yansıtır. Hatta asıl mesele iç dünyanda Allah'la beraber olmak. Asıl mesele iç dünyandaki Rableri ortadan kaldırmak. O putları kırabilmek. Asıl mesele budur. Bismillahirrahmanirrahim. Abdulkadir Geylani'nin Fethu'r Rabbani kitabından, sohbetlerinden istifade etmeye çalışıyoruz. Üçüncü sohbete gelmiştik. Bir girizgah yapalım, başlayalım inşallah. Oğlum, ilmin benimle amel etmezsen ben senin aleyhinde bir delilim. Amel edersen senin lehinde delil olurum diye sana seslenir. Evet, çok güzel bir bahis açıyor burada Abdulkadir Geylani. İlim amel ilişkisine dair önemli şeyler söyleyecek. Diyor ki, sendeki o ilim, sendeki o bilgi, eğer amel edersen senin lehine delil olurum. Ama amel etmezsen senin aleyhine delil olurum der diyor. Ve devamında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilim amele seslenir. Amel cevap verirse kalır. Yoksa çekip gider. Ne anlıyoruz buradan? Kişinin ilminin kendisine fayda verebilmesi için o ilimle amel etmesi lazım. Aksi takdirde aleyhine delil olur ahirette. Bildiklerini amel ettim mi etmedim mi diye Rabbimiz sorar. Çünkü o ilmi Allah bize öğretti. Niçin öğretti? Aslında doğru yolu bulmamız için öğretti. Doğruyla yanlışı ayırt edecek bilgiyi öğretti. Bizi hidayete ulaştıracak, bizi karanlıklardan kurtaracak bilgiyi öğretti. Ve bu bilgi sadece kuru bir bilgi, teorik bir bilgi olarak kalmamalı. Hayatımızı dönüştürmeli. Bizi gerçekten iç dünyamızdan başlayarak, kalp dünyamızdan başlayarak karanlıklardan aydınlığa çıkarması lazım. Bizi cennete götüren bir ışık olması lazım, nur olması lazım o bilginin. Bunun olabilmesi için tabii ki burada değinmiyor ama öncelikle o ihlası, o samimi niyetle yönelmeyi yakalamak lazım. Yani aslında ilmi öğrenirken, ilmi talep ederken kişi ihlasla, amel etme niyetiyle öğrenmesi lazım. Bir başkasına aktarma niyetiyle de değil. Ben bu bilgiyi öğreneyim de bir başkasına aktarayım niyetiyle de öğrenmemesi lazım. Kendi hayatını ilk önce dönüştürmesi lazım.
Kendi karanlık noktalarını gidermesi lazım. Ondan sonra Allah'ın emri gereğince biz o ilmi de insanlara ulaştırmaya çalışırız. Bir diğer nokta da ilim öğrenirken insanlar Allah korusun bir başkasını alt etmek için de öğrenebiliyor. Yani şunu öğreneyim de ben şimdi gideceğim ona ne cevap vereceğim veya falancaları alt edeceğim. Niyetiyle öğrendiğin ilim de seni rahmete ulaştırmaz. Seni doğru yola çıkarmaz ki devamında da ne diyor bakın. Bereketi gider, sıkıntısı kalır. Yani o ilmin bereketi kaçar. O sendeki bilginin hiçbir bereketini görmezsin. Neyi kalır? Sıkıntısı kalır sende. Çünkü neden? Bildin ama amel etmedin. Evet, Allah muhafaza kardeşler. Çok fazla şey biliyoruz. Belki bazı konularda sahabiden de daha çok şey bilgimiz var. Ama ne yazık ki amel noktasında, hayata dönüştürme noktasında ciddi eksiklerimiz var. Bu bahisi önemsiyorum. Çok güzel bir şekilde ele almış Abdulkadir Geylani. Yine devam ediyor. Efendisi nezdinde senin için yapacağı şefaati gider, ihtiyaç duyduğun anlarda senin yanında olması sona erer. Eğer sen o ilimle amel edersen, hakkıyla amel edebilirsek o ilimle, Allah'ın bize öğrettikleriyle, o ne olur? Ahirette bize şefaatçi de olur o ilim. Hani Kur'an'ın şefaatçi olma meselesiyle ilgili hadisler de var. Öğrendiklerimiz de sonuçta bizi hidayete ulaştıran bilgiler. Ne olur? Şefaat eder. Eğer o ilimle amel edersek, o ilim şahitlik eder Allah'ın huzurunda. Der ki benimle amel etti, benimle doğru yolu buldu der. Ama diğer türlü ne yapar? Şefaati gider. Ve ihtiyaç duyduğun anlarda sana koşmaz. Belki o bilgiye tam ihtiyacın olduğu anda sana yardıma koşmaz. Neden? Amel etme niyetiyle girmedin çünkü yola. Amel etmedin o bilgiyle, o ilimle. Kabuk olarak kaldığı için çekip gider. Kabuk olarak kaldı. Çünkü neden? Onun özünü alamadın. Onun özünü alabilmen için sindirmen gerekiyordu onu. Yani birazcık şey gibi düşünebiliriz. Şimdi mesela bugün bir şeyleri öğreniyor ama adam kalp tam anlamıyla temiz değil. Kalp kirli, niyetinde sıkıntı var. Halis bir niyetle yaklaşmıyor ilim talep ederken. Böyle olunca da ne oluyor? O kimseyi dönüştürmüyor o ilim. Kabuk olarak kalmış oluyor. Oysa bizim asıl amacımız nedir? Onun özüne ulaşmaktır. Özü de nedir? Burada da söylüyor. Çünkü ilmin özü nedir? Ameldir. İlmin özü ameldir. O bilgiyi hayatına yansıtmaktır. Sahabi bu şekilde yaklaştı. Bilgim artsın diye yaklaşmadı. Öğrendikleriyle amel etti. Bakın hatta ne diyordu sahabe? Biz diyor Kur'an'ı nasıl ezberlerdik? 10 ayet 10 ayet ezberlerdik, hatırlayın. O 10 ayeti alırdık, onu hayatımıza aktarırdık, amel ederdik, ondan sonra diğer 10 ayeti alırdık. Yani Kur'an'ı öğrenirken bunu sindire sindire, hayatımıza dönüştüre dönüştüre ilerlerdik diyor sahabe. Bizler de öyle olmalıyız. Tıpkı bir bebeğin gelişimi gibi düşünelim. Mesela bebek ilk başta neyle başlar? Anne sütüyle başlar. Aslında buradaki anne sütünü biz imani konulara benzetebiliriz.
Çünkü neden? Hayati derecede önemlidir o bebek için. Başka bir şey alamaz, başka bir gıda alamaz ilk 6 ay. 6 aydan sonra ek gıdaya başlanıyor değil mi? Yavaş yavaş ama yine değil. İlk önce sıvı gıdalar, yarı katı gıdalar deyip ondan sonra gıdaların çeşitliliği, niteliği değişiyor. Aksi takdirde ne olur? Biz bebeğe kaldıramayacağı bir yemeği verdiğimizde o yemeği ne yapar? O yemeği kusar. Aynen öyle. İslami ilimler de bu şekilde kardeşler. Şimdi biz bir şeyleri böyle hayatımızın bir parçası haline, tabiatı haline getirmediğimiz zaman istediğin kadar oku. Ne olacaksın? Kusacaksın yani. O kusmaya sebep oluyor. Mesela bu tekfircilik gibi hastalıklar. Neden? Bir şeyler öğrenmiş ama yanlış usulle öğrenmiş, yanlış yöntemle öğrenmiş. Kalbindeki hastalıkları gidermemiş o bilgi. Gidermediği için ne oluyor? O bilgi karşı tarafa kusma diyebileceğimiz bir şekilde aşırılıklara sebep oluyor. Aslında şunu da diyebiliriz kardeşler. Burada Abdulkadir Geylani değinmiyor ama biz şöyle bir kapı da açabiliriz burada. Aslında aşırılıkların, sapmaların arkasında bu yatıyor. O ilmi tam anlamıyla özümsememe veya amele dönüştürme niyetiyle elde etmemekten kaynaklanıyor da diyebiliriz. O yüzden kalp amelleri önemlidir. O yüzden kalp amellerini merkeze almıştır alimler. Devam edelim. İlmin sana söylediği şeyleri yerine getirmedikçe Hazreti Peygamber'e de itaat etmiş olmazsın. Emrettiklerini yaparsan o senin kalbini ve sırrını kapıda karşılar ve Rabbin huzuruna götürür. Eğer Allah'ın o ilmin emrettiklerini hayatına dönüştürürsen ne olur? O zaman ne yapar? O senin kalbini ve sırrını kapıda karşılar. Yani kalbini dönüştürür, sırrını dönüştürür. O zaman Allah katında yükselmeye başlarsın ve ilminin bereketini görürsün. Hem bu dünyada görürsün hem de ahirette görürsün. Evet kardeşler, ilim bahisiyle alakalı çok güzel bir nokta burası. Tavsiye ediyorum yani bu bölümü aslında arada okumamız lazım her birimizin. Devam edelim. Abdulkadir Geylani'nin başka bir yerde şu şekilde buyuruyor. Burayı da çizdim altını, önemli gördüğüm için konuyla direkt alakalı değil ama önemli bir noktaya değiniyorum burada. Diyor ki kazanarak ye. Hatta parantezde şöyle demiş, alın teriyle çalışarak diye eklemiş. Büyük ihtimal bunu mütercim eklemiş. Kazanarak, alın teriyle çalışarak ye. Dinini alet ederek yeme. Çalışıp kazan ve kazancından ye. Şimdi hani dini istismar etme meselesi var ya, bu yer yer gündemde oluyor. Bu da hem niyeti, ihlası kaçıran bir şey. Yani dini alet ederek bir kazanç elde ettiğin zaman orada samimiyet de gider. Yani Allah için elde edecekken Allah şunu diyebilir o kimseye. Sen kazanacaklarını dünyada kazandın. Artık ahirette sana bir şey yok tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Sahabe bundan çok korkmuştur, çok çekinmiştir. Acaba Allah bize dünyada mı veriyor yaptıklarımızın karşılığını? Ahirette acaba bir şey elde edemeyecek miyiz diye bir korkuları, kaygıları vardı.
Şimdi dine hizmet eden kimseler özellikle belki dini alet etme niyetiyle bu yola çıkmıyor. Yani kalbinde bir bozukluk yoksa, ama riskli bir alandır bu. Din üzerinden gelir elde etme meselesi riskli bir alandır. Bu yolda maişetini kazanacak kişinin bir meslek edinmesi de önemli. Yanlış hatırlamıyorsam Nakşibendi Hazretleri de üzerinde duruyor bu konunun. Bakın Abdulkadir Geylani de burada diyor ki kazanarak ye diyor. Alın teriyle çalışarak ye. Dinine alet etme bu yolda. Çalışıp kazan ve kazancından ye diyor. Burada böyle bir tavsiyede bulunuyor. Bunu da ek bir not olarak burada değinmek istedim. Önemli bir konu bu da. Devam edelim. Allah'ın has kulları insanlar yanında sağır, dilsiz ve kördürler. Birinci sohbette de buna yakın bir bahis geçmişti. Allah'ın has kulları insanlar yanında sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Ne demek istiyor? Kendisi açıklıyor. Kalpleri Allah'a yakın olduğu için başkasını duymazlar, görmezler. Çünkü neden? Onlar halk ile beraber iken de Allah'la beraberdirler. Bu çok zor bir şey tabii ki, bunu yakalayabilmek. Bunu yakalayabilmek sürekli bir murakabe içerisinde veya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o ihsanın tanımını yapıyor ya, ihsan şuuru içerisinde olabilir, yakalanabilir. İhsan neydi? Cebrail gelmişti, hatırlıyorsanız Cibril hadisi diye geçer. İhsan nedir diye sorduğunda Cibril, Peygamberimiz ne demişti? Sen Allah'ı görmüyorsan da o seni görüyor. Bu şekilde yaşaman, onun seni gördüğünü bilerek, hissederek bu şuurla yaşamandır demişti. İşte aynen öyle. Kişi sürekli Allah'ın huzurunda olduğunu bilirse ne olur? Halk ile beraber iken de, yani insanlarla beraberken de görmez, duymaz diyor. Bak sağırdır, dilsizdir, kördür. Yani aslında gafilane olan şeylere karşı gözünü kapatır. O yine hak ile beraberdir. Yine bağlantısı Allah ile beraberdir. Bu sağlam bağı kurmaya çalışmak lazım. Hedefimizin bu olması lazım kardeşler. Hayatta olmaz bu, mümkün değil gibi görmeyelim. Kendimize hedef koyalım. Bunu nasıl yapabiliriz diye düşünelim, dert edinelim. Hayatımızın bir parçası haline gelirse bu, o zaman yaptığımız ibadetlerden de zevk almış oluruz, lezzet almış oluruz ve ahiretimizi de kurtarmış oluruz. Devam ediyor yine. Onları yakınlık sarar ve heybet bürür. Sevgililerine karşı besledikleri sevgi de onlara faydalı olur. Yani o Allah'a olan yakınlıkları onlarda heybete de dönüşür, değil mi? Dikkat edin bakın. Böyle Allah dostu dediğimiz kimselerde bir heybeti vardır yani o kimselerin. Yanına gittiğinde o, yani böyle tabiri caizse benzetmemi maruz görün. Şimdi bazı insanlar vardır böyle gayri ciddidir. O kalbindeki o gaflet, ciddiyetsizlik tavırlarına da yansır. Ama Allah'a yakın olan kimselerde öyle bir tavır görmezsin. O haşyet, Allah'a duyduğu saygı, korku suretine de yansır. Amellerine de yansır. Bunu görürüz.
Hatta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da böyle bir şeyi vardı. Onu görenler söylüyordu. O Allah'a duyulan korku, sevgi yansır. Bazı şeyler dışarı yansır. Yani içimizdeki şeylerin dışarı yansıması bir vakadır kardeşler. Yani kalbimiz kirliyse, eğer haram dolu ise, Allah'ın nuru yoksa o kalpte, bu da dışarı yansır. Bak surete de yansır. Dikkat edin. Böyle haramlarla dolu bir hayat yaşayan insanın ilerleyen yaşta mesela yüzlerinin karardığını görürsünüz. Simsiyah. Nursuz deriz ya, yani Türkçe'de de kullanırız. Gerçekten öyle. Hiçbir nur yok. Allah onun nurunu alır. Ama böyle Allah'a yakın bir şekilde hayatını geçirme, ahiret korkusu, kaygısı olan kimselerin ise o suretine de yansır. O siretindeki, içindeki güzellik dışına da Allah yansıtır. Hatta ben bunu şöyle görüyorum. Bu İslam'ın hak olduğuna dair delillerden birisi olarak nitelendirilebilir. Yani illa her şey böyle kitabi delil olarak anlamayalım. Bazen böyle manevi deliller de vardır. Selman-ı Farisi'nin şeyini düşünelim. Selman-ı Farisi iman etmeden önce peygamberimizi gördüğünde ne diyor? Vallahi bu yüzde yalan yok diyor, değil mi? Çünkü neden? İçindeki o güzellik suretine yansır. Bu yüz yalan söylemez. Bu gerçekten Allah'ın Resulüdür. Gerçekten Allah ona vahyi gönderiyor ve o vahyi bize anlatan şahıstır, elçidir bu diye ne yaptı? Şahitliğini yaptı sonrasında da. Aynen böyledir kardeşler. Burada da diyor ya, onları yakınlık sarar ve heybet bürür ifadesini kullanıyor. O haşyeti, o heybeti biz de yakalayabiliriz, görebiliriz. Sevgililerine karşı besledikleri sevgi de onlara faydalı olur. Onlar celal ve cemal sıfatları arasındadırlar. Sağa sola arkaya dönmezler. Sadece önlerine, parantez içerisinde demiş bunlar, Rablerinin cemaline bakarlar. Ya kardeşler, Rabbim bu seviyeyi yakalayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yalancı sevdalara tutulup kalan, değil mi? Ambalaja takılıp kalan tabiri caizse. Şimdi bazen ne olur? Dış görünüşü çok iyi gelebilir bazı şeylerin. Bir binanın mesela dışarıdan güzel gelebilir. Ama bir bakarsın ki çüpçürük. Bakın ne yazık ki yakında mesela Bolu'da olan yangını düşünün. Lüks bir otel, değil mi? Geceleyi bilmem ne kadar. Ama ne içi çürük. İçinde bir sürü sıkıntılar oldu. İnsanların sonunu hazırlayan bir yer haline geldi. Ne oldu şimdi o güzellik? Yani sureten olan güzellik aslında bir kötülüğe dönüşmüş gibi oldu. Aynen öyle kardeşler. Yani Abdulkadir Geylani bunu çok vurgular. O dünyaya karşı bakış açımız, dünyanın içerisindekilere karşı bakış açımız. Aslında şöyle diyebiliriz, fani olana karşı bakış açımız. Böyle olması lazım. Fani olan şeylere bağlanmamamız lazım. Asıl olan nedir? Allah. Asıl tevhid de budur. Yani bizim Allah'la iç dünyamızda o bağı kurmamız. Bakın tevhid anlatılırken daha çok işte hani putları kırmak, yani yine dışa dönük ameller üzerinden anlatılıyor bazı kardeşler tarafından. Bu anlatım şekli aslında doğru değil.
Tabii ki putları da kıracağız. Biz zahiri olarak Allah'a ortak koşulan ne varsa onlara da karşı çıkacağız. Ama asıl mesele iç dünyanda Allah'la beraber olmak. Asıl mesele iç dünyandaki Rableri ortadan kaldırmak. O putları kırabilmek. Asıl mesele budur. Bunu yakalayabilmek, bu yakini yakalayabilmek. Asıl sevgiliyle beraber olabilmek. O kimseler sağa sola bakmazlar. Etrafında onlarca insan olsun onlara bakmazlar. Onlar neye bakarlar? Asıl sevgiliye bakarlar. Onun nurunu yakalamaya çalışırlar. Onun nuru öyle bir gözlerini alır ki, öyle bir kalplerini kuşatır ki onlar etrafını görmezler adeta. Kördürler, sağırdırlar, işitmezler. Kulaklarını o malayaniye karşı kapatırlar der Abdulkadir Geylani. Evet kardeşler, Rabbim bu seviyelere ulaşmayı bizlere de nasip eylesin. Bugünlük biraz dersimiz daha kısa olsun kardeşler. İnşallah 3. sohbetten devam edeceğiz. Daha bitmedi yani az bir meseleye değindik. Rabbim sohbetin başında da geçtiği ilminin kendi lehine delil olduğu, Allah katında güzel şahitlikler yaptığı ilimler elde edebilmeyi, o ilimlerle amel edebilmeyi bize hakkıyla nasip eylesin Rabbim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.